İsteyene, her isteyene.
Amin.
Şimdi şeye direkt şöyle başlayalım o zaman. Şey çok güzeldi.
Bak.
Nermin Göktaş 69 muhteşem, çok güzel diyor. Sevgiler olsun Alanya. Şimdi <clears throat> espri olsun diye ama haksızlık bu falan hani gibi bir şey söylediler ya. Şimdi hastalıkların zihinsel sebebine hemen buradan geliyorum. Hemen, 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 hemen anında. Yaşadığın her şey hak.
Evet.
Dayakta yaşadıysan, tacizde yaşadıysan, ne bileyim ben hırsızlıkta yaşadıysan her şey hak. Ya da işte ne bileyim neyse yani aklına gelecek en kötü şeyleri düşün. Hepsi hak. Sen onların hepsini burada yaşamak üzere kontratlı geliyorsun zaten. Sen kendini seçiyorsun. Senin kendi eksik yanlarını seçerek geliyorsun buraya. Eğer o eksik yanlarını zaten bu gibi olaylarla tamamlayamazsan üstüne ardı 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 problemler geliyor. Örneğin haksızlığa uğradığını düşünen kişi önce midesi gider.
Evet.
Mide. Mide çünkü hazmetmemek demektir. Hazmedemediğin şey sana sıkıntı yapar. İşte adına ülserde, işte ne bileyim ben reflüde, reflü daha başlangıcı, işte gastritte vesaire bilmem ne der. Kalın bağırsak problemleri yapar.
Hmm.
Şişme, ince bağırsak yapar. Şişmelerden hani böyle karnın kocaman kocaman şişer de gebe gibi sonra indiremezsin. Derken kasıklarda sıkıntı yapar. Derken o kasıklardaki sıkıntı omuzlara vurur. Çünkü aynı hat çalışır. Bu sefer omuzlarda kulunç başlar. Ve daha da şeyi, haksızlığa esas uğradığını, esas esas uğradığını ve kazık yediğini varsayan kişinin kürek kemiklerinin altında hep problem olur. Bak kürek kemiklerinin etrafındaki problemler yediğini zannettiği kazıkların deposu. Nasıl? Al sana zihinsel sebep. Yani böyle şeyleri var.
Zihinler de birbirine bağlı.
Hepsi birbirine bağlı. Ve şaka amaçlı bile olsa, espri amaçlı bile olsa bu kelimelerin hakikaten kullanılmaması lazım. Çünkü sen birisine diyorsun ki ya bu da hak mı?
Evet.
Sistem sana onun hak olduğunu göstermek için daha fazlasını verecek. Nasıl? Muhteşem bir matematik var. O kadar muhteşem bir düzen var ki. Sistem çünkü sen ne istiyorsan, bak ne istiyorsan, ne konuşuyorsan, olumlu ya da olumsuz ya da bir başkası için ne diyorsan katıyla sana geri döndürüyor. Ben şimdi sana diyorum ki işte ömrün aşk dolu olsun diyorum. Ben eminim ki benimki öyle olacak. Çünkü ben sana öyle bir temennide bulunuyorum. Ama sana diyorum ki ulan karıya bak be da nasıl da bilmem ne. Benimki daha beter olacak. Onun için eğer bunun yani ekmeden, ektiğini biçmeden, kınadığını yaşamadan, buradaki sistemdeki sınavlamanın hani sıçrama yaptırmayacağını biliyorsak var ya, zaten hiç konuşmayız bile. Ve böyle bakınca da ve böyle hayır 12 Nalan Çağlar buradan görüyorum.
Evet.
Şaka olduğunu biliyorum. Estağfurullah. Sadece güzel oldu. Çünkü ben bu yayınlara katılırken hiçbir şekilde hazırlıksız geliyorum. Spontane ne varsa oradan konuşuyorum ve sizden gelen yazılar bana ne konuşacağıma yardım ediyor.
Evet.
Yakalayınca bir şey oradan devam ediyorum. Zinhar seninle ilgili konuşmuyorum. Hastalıkların zihinsel sebeplerini konuşuyoruz bugün.
Zihinsel sebeplerden dolayı.
Aslında teşekkür de edelim. Çok güzel bir açılım oldu. Çok teşekkür ederiz.
Çok güzel oldu.
Evet.
Aslında şey, dur bir dakika, ismini unuttum. Sonuç 12 nane. Senin vesilenle muhteşem bir açılış yaptık.
Evet.
Varlığına şükürler olsun. Nalan Çağlar.
Teşekkür ederiz.
Evet, onun için güzel oldu. Yani öyle baktığında aslında her hastalık zihindeki bir blokaj sebebiyle fizik bedene yansıyor. Sen fizik bedeni dengeliyorsun önce. Ondan sonra fizik beden dengelendikçe eğer üstüne hani hep dediğim benim kan temizliğini, organ temizliklerinde yapılırsa o zaman zaten zihinde de bir şey kalmıyor.
Evet. Muhteşem.
Çünkü kanı oksijence bol olan, hani halk arası tabirle kanı temiz olanın kötü bir şey düşünmesi mümkün değil.
Kafası.
Mümkün değil.
Evet.
Mümkün değil. Peki.
O zaman hepimizin kan temizliğini yapmamız gerekiyor diye soranlar olursa.
Şimdi şöyle, normal şartlarda bir makineyiz. Ben şimdi 50 yaşında bir makineyim. Sen kaç yaşındasın bilmiyorum. Adet 48.
48.
Çok farklı değil. Şimdi normalde adet gördüğün sürece aslında kanda bir temizlenme olur. Çünkü hani kanarsın ve tekrar kemik iliğinden kan ürür. Ürür değil, ürer tabii. Ürer ve çok daha böyle devamlı olur. Fakat sadece oradan hani adetle kanama yetmiyor. Eğer hani daha böyle rutin azlı kanama varsa, özellikle menopoz ve sonrasında kan temizliği yapmak lazım. Bunu detoks gibi yapabilirsin. Hani yediğin içtiğinle, hatta yememekle, açlıkla yapabilirsin.
Evet.
Fakat en kolayı, ya benim baktığım yerden en kolayı tabii, hacamat kolay. Güzel oluyor. Reşadi ablam yapıyor. Sülük kolay. Hem de faydalı çünkü hacamat yaptırdığında sen aslında meridyen hatları, elektrik hatları üzerindesin bedenin ve kılcal damar yüzeyinde şey alıyorsun. Kan topluyorsun. Yani bütün oradaki kılcalların açılmasına vesile olmuş oluyorsun. Yani muhteşem bir çalışma. Sülüğe baktığında ise sülükte hiridoid diye bir enzim var. Bazı hastalıklarda hani bunu kimyasal olarak ilaç olarak kullanıyorlar. Hiridoidin kendisi zaten, yani sülüğün aldığı kan değil, orada verdiği enzim esas. Mesela normalde hani senede bir kere ben özellikle kadınlara hep rahim ağzına sülük konması, hani rahim sülüğü diyoruz biz ona. Biz demeyeyim yani, ben yapmıyorum da yaptırtıyorum kendime. Öyle olduğunda bütün hani adet düzensizlikleri ile ilgili sıkıntılar geçiyor. De ki erken menopoza girdin ya da hani adetle ilgili sancılı problemlerin var. Orası yani senede bir kere yapılması genellikle yeterli oluyor. Çok muhteşem oluyor. Yani muhteşem. Kadının çünkü en muhteşem organı rahim zaten.
Evet.
Yani rahim, yani Rahman ve Rahim olan, yani rahim, çünkü biz kadınlar dört kanallı varlıklarız. Yani dört enerji kanalımız var.
Ya,
Erkeklerin iki tane var. %100. <laughs> Enerji.
peki bu dört kanalı açalım mı? Neler bunlar?
Ya açalım, sen kayda koyacaksın ama rahatlıkla açarım. Normalde rahim ve vajina pozitiften çalışır.
Anüs ve klitoris negatiften çalışır. Dolayısıyla hani kadın, ben çünkü ben dengeyim eğitimimde aslında bunları çok daha detaylı uygulamalı anlatıyorum.
Hı
Doğuştan hak olan bir enerjimiz var bizim yumurtalıklarda. Yumurtalık üzerinden bir yumurtalığın ısıtılarak çalışılması, onun için enerjinin döndürülmesi. Bedende çünkü enerji zaten sen istesen de istemesen de, farkına varsan da varmasan da göbek hara bölgesinden başlıyor, aşağıya doğru iniyor, apış arasından tekrar kuyruk sokumundan yukarı çıkıyor, omurga üzerinden geliyor kafatasının üstüne, buradan dilin kilit anahtar görevi yapıyor.
Evet.
Oradan tekrar giriyor. Buradan ya kalpte ya işte göbekte, karında, neyse harada depolanmak üzere tekrar geliyor. Bizler zaten kalpte depolayacak insanlar değiliz. Yani en azından ben değilim, ermiş değilim, derviş değilim, hani bir şey değilim. Ben göbek bölgesine tekrar.
Hı hı.
O enerji çünkü sonra sen gün içerisinde, yaşam içerisinde kullanıyorsun. Eğer ki bedeninde özellikle hani sezeryen kesiği varsa ya da normal doğum yaptın ve apış arasında kesikler varsa ve oralarda hissizlik varsa, hatta bırak şeyi sezeryen vesaireleri, yani herhangi bir ameliyat kesiği izi bir şeyi varsa, oralarda hissizlik varsa skar doku oluşuyor çünkü. Onların hisli hale getirilene kadar masajlanması ya da sülükle tekrar canlandırılması lazım. Aksi takdirde enerji dolaşımı orada da olmuyor. Ya şöyle düşün, ben bu bedenim, bu beden fizik beden olarak burada.
Evet, evet,
Burada da bir kainat var. Kainatın tamamı benim bedenimde dürülü. Benim bedenimde dürülü olduğu için kainatın tamamının hani bolluğunu, bereketini, zenginliğini ve bilincini yaşayabilmem için bu bedenin mümkün olduğunca omurgası yerinde, kanı temiz, bütün her tarafı çalışan, işte karaciğeri, böbreği aktif çalışan sağlıklı bir beden olması lazım.
evet, evet.
Şey yok mu? Sağlam, ne? Sağlam beden, sağlam vücutta mı? Neydi? Sağlam zihin miydi? Öyle bir şey vardı.
Sağlam beden, sağlam kapıda mı bulunurdu?
Sağlam vücut. İşte öyle bir şey.
İyi de arkadaşlardan öğrendim.
Ha, sağlam kafada, sağlam beden, sağlam kafa sağlam bedende bulunur gibi bir şey vardı.
Ha, evet, evet öyleydi.
Evet. Evet.
Peki hastalıklarımızın hep zihinsel sebepleri düşüncelerimizden kaynaklanıyor. Konuştuğumuz kelimeler de yansıyor bedenimize. Her şey, aslında biz her şeyi kendimiz yapıyoruz.
Her şeyi, yani iyi bir şey geliyorsa başına da sen yapıyorsun, kötü bir şey başına da geliyorsa sen yapıyorsun. Geçen gün birisi vardı, bir şey konuştuk. Ne onun adı? Bir ölüm konusunu konuştuk. Dedim ki, ya dedim, muhakkak dedim aklından geçirmişsindir.
Hı hı.
Ölse de kurtulsam diye.
Ya, evet.
Durup <laughs> geçiyor.
Evet, söylediklerimizi de unutuyoruz.
Aklından geçmeyen. Ha, Hülya Aksay söyledi. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Süpersin, sağlam kafa. Gördüğünüz gibi bende kafa çok sağlam değil. Onun için çok hemen hatırlayamadım. <laughs>
<laughs>
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Estağfurullah değil.
Oo maşallah subhanallah, herkes biliyor. Herkes biliyor.
Evet.
Ya burada ben ilginç bir şey söyleyebilir miyim? Çok özür diliyorum.
Tabii, tabii, tabii buyurun.
Şimdi diyor ki Sevda alt çizgi suk alt çizgi K çift sıfır.
Hı.
Allah rızası için yardım edin ne olur. Beni niye kimse görmüyor? Sevda Hanımcığım, neden görünmediği, neden o kadar net ortada ki bu yazıyı belki 150 keredir gönderiyorsun. Herkes görüyor. Çok sıklıkla gönderdiği için muhtemelen kimse görmek istemiyor. Ve sen beni niye kimse görmüyor dedikçe de zaten seni kimse görmeyecek.
Görünmez oluyor.
Görünmez olacaksın.
Evet,
Çünkü hayatında görünmez olmayı tercih etmişsin. Şöyle bir şey yapabilirsin. Canlı yayınlara girip canlı yayınlarda böyle 50 tane 100 tane arka arkaya aynı mesajı atacağına özelden bize yazıp DM'den yazıp oradan belki neyin derdin varsa hani onu paylaşıp ona göre işte benim ne bileyim ben buradan hani Arzu'nun ya da bir başka arkadaşların sana geri dönmesine vesile olabilirsin. Ama şu anda yaptığın davranış tarzıyla yani bence hiçbir şey hakikaten görünmez durumdasın.
evet,
Bilmeni rica ediyorum.
evet.
İnşallah yani aşkla dediklerimi al kabul et ve harekete geç diyorum. Ha burada onun için de öyle de güzel bir şey söyleyeceğim. Burada da güzel bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Şimdi burada da öbürlerini de okuyorum.
Hı hı.
Ha ne diyor? 15S 15S de diyor ki her yerde var o bayan diye.
Hı.
Tamam. Peki şöyle bir şey söyleyecektim. Ne diyeceğimi unuttum şimdi tam şeye. Betül Sağlık Şahin. Hoş geldin. Görünmez olmakla ilgili bir şeyi unuttum valla.
Olsun.
Unuttum. Tamam.
Başka bir şey konuşuruz.
Yani orada hayır o hanımefendi için güzel ona fayda olacak bir şey söyleyecek. Ha harekete geçin dedim. Tamam söyledim.
Ha, evet.
Şimdi tamam. Aynı probleme, aynı konuya aynı şekilde davranarak bir sonuç alamazsın.
Hı hı. Einstein'ın dediği gibi.
Einstein dediği gibi ya da bu biraz evvelki bu hanımefendinin hani bütün canlı yayınlara girip de orada hani 50 tane bu mesajları göndermesi, telefonunu yazması falan filan gibi. Çünkü her yerde aynı şeyi yapıyor ve hiçbirinden geri dönüş alamıyor. Şimdi aynı şey, aynı tip sevgili bulabilirsin. Hep evli adamlara denk gelirsin. Hep iş yerine girdiğinde patronların kadındır. Hep kadınlarla problem yaşayabilirsin. Ya da yan arkadaşın şeydir. Ne onun adı? Anla. Ay, ondan yani hep benzer problemler gelir başına. Ya da hep öyle bir erkeğe denk gelirsin ki genellikle çünkü bana gelen konular hep öyle oluyor. Adamlar bir türlü evlenmek istemiyordur gibi. Yani hep benzer. Benzer durumlar başımıza geldiğinde bu aslında bizim olayın sorumluluğunu kabul edip, yani olayı kabul edip sorumluluğu almayıp harekete geçmememizden kaynaklanıyor. Yani şöyle bir şey yapılması lazım. Başına bir olay geldi. Bak hastalıkların zihinsel sebeplerini anlatıyorum gene sana.
Evet.
Sana değil aşk dostlarıma.
Hep birlikte.
Bir olay oldu. Neyse o olay.
Evet.
Önce bir kabul et. Kabul et. Kabul bir numaralı ilaç çünkü.
Tabii.
Kabul iyileşmenin birinci şartı. Kabul olmadan hiçbir şey olmuyor.
Tabii.
Kabul ettin. Kabul ettikten sonra oradaki sorumluluğu al. Hiç başkası Arzu böyle yaptı, Çağla şöyle yaptı falan, Fatma böyle yaptı değil. Ben ne yaptım da bu oldu. Sorumluluğu al ve harekete geç.
Evet.
Orayı dönüştürmek için. Hareket esans burada. Hareket etmeden hiçbir şey olmuyor. Sistemde her şey hareket halinde, her şey zikir halinde.
Yani enerji değişsin. Hareket enerjidir. Hareket değişikliği olması için.
De olmak zorunda, olmak zorunda. Yani sen hani sürekli aynı şey aynı şekilde kiracı olsan da ev sahibi olsan da hiçbir şey fark etmiyor. Her şekilde kabul ediyorsun, sorumluluk alıyorsun, harekete geçiyorsun.
Evet.
Ya bir şey diyeyim mi sana? Kabul olsaydı zaten, kabul olsaydı teslimiyet bilinci gelmiş olurdu. Teslimiyet bilinci gelmiş olsaydı Allah'a inanmak yerine güvenmek haline gelirdik. O zaman da gene hiçbir hastalık olmazdı.
Ya evet.
Hele var ya, o kadar bana şey geliyor ki, ilginç geliyor ki dizlerinde problem yaşayanlar ve boyunlarında problem yaşayanlar, Allah affetsin beni. Yani diz direnç demek. Kibirle egonun olduğu bölge. Harekete geçmekle ilgili.
Evet.
Harekete geçmekle ilgili çünkü bacaklar harekete geçmektir. Diz tam kapıdır. Ve senin o dizinde bir blokaj varsa, dizinde blokaj varsa aslında direnç gösteriyorsundur yaşama. Nerede kaldı teslimiyet o zaman?
Hmm.
Ya da boyun, yetersizlik korkusu demektir.
Tabii.
Boynun hareket etmiyorsa. Yetersizlik korkusu geldiğinde de gene teslimiyet bilinci yok olur. Çünkü alt beden maddedir, üst beden yani kafatası da manadır. Madde ve mananın arasındaki burası sıratel müstakim, tam geçiş köprüsü. Tam öyle bir yer yani burası. Öyle bir yerken, şimdi insan kaynakları olsaydım şimdi daha çok daha mantıklı iş yapardım. Gerçi hiçbir zaman insan kaynağı olmadım da. <laughs>
Çok tatlısın.
En azından arkadaşlarını ona göre seçebilirsin.
Evet. Evet.
Arkadaşlarını ona göre seçebilirsin.
Aslında sisteme, evrene, Allah'a güvenmediğimiz için, kontrol ettiğimiz için, otoriteye karşı geldiğimiz için de sorunlar yaşıyoruz.
Ya öyle değil. Ya evet, hem evet hem hayır diyeceğim. İlk başta söylediğin yere evet, sonrası hayır. Neden? Çünkü ben diyorum ki her zaman otoriteye saygım var. Saygımız var yani. Ha bir dakika dur.
Evet.
Herhalde Zeliha, Zehla, Züheyla. Züheyla Arslan söyleyeceğim ben sana. Tamam. Burada Züleyha unutturma beni, sana cevap vereceğim. Arzucuğum, şeye takıldım.
Canım, canım Çağla'cığım.
Züheyla.
Yani hayata güvenmiyoruz.
Ha, hayatı, evet, bravo.
Sisteme, Allah'a güvenmiyoruz.
Güvenmiş. Otoriteye saygım sonsuz benim. Ama korkum yok. Şimdi sıkıntı otoriteden korku da var.
Heh, evet. Çok
Otorite dediğin yer neresiyse, de ki başbakanlık mı, de ki anne baba mı, de ki Kur'an mı, de ki neyse, adının ne olduğunu hiç önemi yok.
Devlet kurucuları da evdeki.
Bakın saygımız sonsuz.
Ama o makama saygımız sonsuz. Fakat korku bilinci diye bir şeyin olmaması lazım. Yani beni yaradan yaratmış, yeryüzünün en muhteşem varlığı diye göndermiş bu yeryüzüne. Hani beni kendinden nefes üflemiş, ruhum sonsuzluğa dolaşabiliyor. Her şeyi yapmaya muktedirim. 99 esmayı almış, benim bedenime yazmış. Sonra da ben kimden korkacağım? Yani beni yaradandan zaten korkmayacağım. Beni yaradan sürekli beni desteklemek için burada zaten. Desteklemeyeydi beni de yeryüzü denen dünya formatında göndermezdi ki insan bedeninde. O zaman başka bir şey yapardı. Ya onun için korku eşittir bir de böbrek. Bak hastalıkların zihinsel sebepleri böbrek. Böbrek, böbrek, böbrek.
Evet.
Eğer sen korkak bir varlıksan, eski Çağla, eski ben. Eski ben yani. Çünkü nefrit de oldum. Hani nefrit de olduğum için oradan nefrit eşittir böbrek. Korku bilinci demek. Dengelenememiş ilişkiler demek. Gökyüzündeki Venüs demek. Bu iyi tarih yani para demek. Baksana hepsi birlikte geliyor. Şaka gibi. O zaman, şaka.
Evet.
Çünkü ben o zaman çok ciddi bir parasızlık korkusu içindeydim. O parasızlık korkusu vesilesiyle zaten. O da vesile oldu. Oradan vesile oldu. Şimdi buradan ZHL Arslan sana cevap veriyorum.
Tamam.
3 kez Covid oldum. Ablamı suçluyorum getiriyor diye. Tekrar olmaması için sorumluluğumu almalıyım. Evet, evet, evet. 3 kere evet. Neden? Şimdi Covid muhteşem bir hastalık. Hastalık demeyeyim, virüs neyse yani başımıza gelen en bu dönemde. Çünkü bizler o kadar cesur varlıklarız ki bu dönemde yeryüzünde insan formatında hani gelmeyi kabul etmiş bir kere cesur ruhlarız. Ama öyle bakalım yani bir kere kendimize. 2, Covid'le hayatı muhteşem olanlar var. Covid'le hayatı tepe taklak olanlar var. Tepe taklak olanlar bir baksınlar. Zaten yanlış yoldalardı. Onlar doğru yola geçsin, kendi özüne dönsün, kendi sorumluluğunu alsın ve kendi hayatının gereklerini, o yaşamın hakkını versin diye zaten Covid oluyorlar. Eğer bu Arslan hani üçüncü kez oldu ablasını suçlayan kişi muhtemelen hayatında hep başkalarını suçluyor. Zaten suçlama enerjisi içerisinde. Hep bir bahanesi var. Bahane üreten insanlar suçlama yaparlar. Aslancığım, o da şahsına gene demiyorum bunu. Yani Covid için konuşuyorum. Hani üçüncü kez olduysan artık bir anla yani, bir dank etsin kafana. Dördüncü gelmesin. Çünkü korku bilincini bırakıp sorumluluğunu aldığında ve değiştirdiğinde, davranışlarını değiştirdiğinde, düşüncelerini değiştirdiğinde değişiyor. Her düşüncenin, her duygunun, bak her duygunun bir davranış şekli var. Çok ilginç değil mi?
Çok ilginç. Evet.
Ya düşünsen üzgünsen şöylesin, öfkeliysen böylesin, ne bileyim ben, üzgünsen ağlıyorsun.
Mutluysan da böyle
Hepsinde beden bir harekete geçiyor ve sen de ki bunalımdasın, böyle aldın iki elini başına, hani aman Allah'ım ne yapacağım haleti.
senkronize vermiş.
Evet, buralar geliyor. Burası olduğunda eğer farkındalığın varsa, farkındalığını idrake oradan da şuura çevirebildiysen, Ne yapıyorsun biliyor musun? Davranış değişikliğine gidiyorsun. Davranış değişikliğine gittiğinde o duygu yok oluyor. Şaka gibi.
Hemen gerçekten.
Yani böyle mahvolmuş gibi bir haldeyken mesela birdenbire şöyle yapıyorsun. Ellerini kaldırıyorsun. De ki göbek atmaya başlıyorsun. Eğer onu yapabileceksen, o hani iraden varsa anında geçiyor. Anında geçiyor, iddia ediyorum. İsteyenler denesin. Ben geçen haftalarda öyle bir şey oldum. Böyle bir hani ne derler, böyle kendimi kötü hissettim.
Hı hı.
Bilincindeyim, farkındayım, idrakim de var, şuurum da var. Hareket değişikliği yapmak istemedim mesela, davranış değişikliği. Yok dedim, bir iki saat bunun içinde kal, öyle üzgün üzgün durdum.
Evet.
Sonra yeter ya dedim, göbek atmaya başladım, geçti.
Hmm. O zaman burada dur bekle oldu. Kabul, dur bekle ve harekete geç olmuş.
Tabii. Çünkü eğer başına bir şey geldiyse zaten deli gibi sürekli göbek atacak halin de yok yani. Öyle bir şey de değil.
Evet,
Hani onun yerine zıplayabilirsin, o başka hikaye ama olan niye oluyor? Bir onu düşün.
evet.
Yani oradan bir okuma yap.
Bazen sebepsiz de olabiliyor sanki Çağla'cığım.
Ne oluyor?
Hani böyle sebepsiz bir içimizde iç sıkıntı oluyor. Ama sebep eskiden ektiğimiz bir tohum olabiliyor.
İmkansız. Olasılıksız. Olasılık. Ne oluyor biliyor musun? Eskiden var zaten kafada bir yerde bir şey. Sonra mesela diyelim ki bir olay görüyorsun, bir konu ya da bir yazı okuyorsun. Bir şey denk geliyor sana. Ding! Bilinç dışı kayıtlardan hemen orası tekrar şey yapıyor, tetikleniyor ve seni oraya getiriyor.
Hı.
Ya ben bunu aynı şeyde de söylüyorum. Mesela ben astrolojide çalıştığım için gökyüzü bazen o kadar hallere geliyor ki aman diyorum. Kesin buralarda gene bir yerler bir şeyler olacak, olmayacak. Çünkü astroloji şey gibidir. Yağmur yağacağını bilirsin, önden şemsiyeni hazırlarsın. Hiç olmazsa yağmur yağdığında az zarar göresin diye.
Evet.
Haritaların üstüne çıkmak da mümkün tamamen teslimiyet bilincine gelindiğinde. Hani ben orada değilim. Orada olmadığım için haritayı da takip ediyorum. Bakıyorum ah tamam bugün işte şöyle böyle falan filan. Günlük bakınca da pek işe yaramıyor ama en azından bahane üretiyorum kendime. Bak bahane üretmek kadar yanlış bir şey yok ama aa gökyüzünde o onunla karşılaştı, onun için bu haldeyim diyorum.
Hı.
Geçiyorum. Çünkü insanım, nefsim var. İnsanım yani. Başka bir şey değil.
Evet. E, Nes'in doğum günüymüş bugün.
Doğru. Kimin?
NESS'nin NEESS diye bir admin doğum. Bugün doğum günüm ve mutsuzum, ne yapabilirim demiş. Mutlu yıllar diliyoruz.
Nice, nice yaşlara olsun, aşklı yaşantın olsun.
Evet. Yeni yaşına güzellikler getirsin.
Neden mutsuzsun? Hah yazıyor, gördüm Nes diye. Evet, bugün çok mutsuzum, ne yapıyor? Ne yapacaksın? Nefes aldığın için şükredeceksin.
Evet.
Kalkacaksın. Hadi gel, Nes için hep beraber yapıyoruz. Nes orada mısın?
Evet.
Bak şimdi hemen enerji yükseltiyoruz. Akciğer hattımızı açıyoruz. Mutsuzluğun birinci sebebi akciğer. Bak birinci sebebi kalp falan değil. Birinci sebebi akciğer. Nefes alamamak. Nefesi alamazsan yaşam alamazsın ve tam şuralar gözüküyor mu orada? Omzumun tam şuraları, hani şuraları.
Evet.
Tamam.
Şimdi
Tam oralar şey bölgesi zaten. Akciğer meridyeni, bu parmaklarda akciğer meridyeni. Şimdi oraya ne yapıyorum? Nes hazır mısın? Haydi doğum gününü kutluyoruz hep beraber.
hep beraber yapalım.
Buraya şöyle vuruyorum.
Evet.
Gösteriyorum. Vuruyorum, tamam mı? Vururken ha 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 ha
Evet.
Vur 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 vur. Akciğerlerin açılsın. Ha nefesini kullan. Farkında olmadan kahkaha atmaya başlıyorsun. Neyse yapıyor musun? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Süperiz. Tamam. Enerjimizi de yükselttik.
Güzel oldu.
Bu arada başka bir dipnot daha vereyim. Hiç kimse hiç kimseyi mutlu edemez.
Tamam.
Hiç kimse hiç kimseyi değiştiremez.
Evet.
Ancak sen kendin değişirsen dönüşürsün. Ancak sen kendin karar verirsen mutlu olursun.
Kapıda.
Bunu da güzel söyledim.
Evet, çok güzel oldu.
Güzel oldu, güzel oldu. Aşağıya doğru. Ben de sanki şey gibi oldu. Kendi kanalımda yayın yapıyorum gibi Arzucuğum.
Tabii çok güzel oldu Çağla'cığım, canım hocam benim. Seni çok seviyoruz.
Aşksın, aşksın. Yarın da ben kendi kanalımda yapacağım. Çünkü para enerjisi, para değil. Sela vakti bir şey yapmıştım ya, onu inşallah orada diye anlatacağım.
Yine 17'de mi?
17, ben hep 17'ciyim biliyorsun.
17.
17. Hele şimdi de teknedeyim ya. Teknede olunca benim ışığım da yok.
Evet.
Şey güzel oluyor. Hani havanın kendisini kullanıyorum.
Nevbahar bir'in de doğum günüymüş bugün. Ona da mutlu yıllar diliyoruz.
O N harflerin, N harflerin doğum günü. Nevbahar, sana da nice mutlu yaşlara, aşklı yaşlara olsun.
Evet.
Deniz Çetinkaya hareketler yapıyor.
Kulak çınlaması sormuşlar sevgili hocam.
Neyi aşkım?
Kulak çınlaması.
Ya kulak çınlamasını bana sormayın. Ben çünkü...
Bir sormamış.
Hayır, niye sormayın? Şimdi ben kulak çınlamasının mantığını da anlatayım size. Gene böbrek hattından geliyor. C1, C2 omuru, oradan T4, T5. Şimdi hepsini biliyorum, hepsini biliyorum. Ama arkadaşlar beni tanıyor. Aşk dostlarım, beni eski tanıyanlar. Ben kendim başarıyla geçmediğim hiçbir şey anlatmıyorum. 5 sene oldu kendi kulak çınlamamı bitiremedim.
Ben de öyle. Yani kendi üzerimde çalışmadım.
Bitiyor tekrar başlıyor. Bitiyor tekrar başlıyor ve piyasada bilinen ne kadar teknik varsa, hani bana sağ olsun aşk dostlarım hep şey gönderiyor. Adı ne? Dualar işte, yok o duayı okuyor musun? 3 tane onu yapıyorsun. Oradan sarımsak sokuyorsun. Oradan sirke yapıyorsun. Hepsini yaptım. Daha zamanı gelmemiş. Çünkü hastalıklara da şöyle bakmanız lazım. Hastalıklara hakikaten şöyle bakmak lazım. Şifa Allah'tan.
Evet.
Ve şifanın bir zamanı var. Şifanın zamanı gelmeden, yani oradaki sıkıntıyı çözmeden, buradaki sıkıntıyı çözmeden şifalanmıyorsun. Ben belim için 20 sene doktor doktor dolandım.
Hmm.
20 senenin sonunda en son yatalak kaldıktan sonra hani ayaklandım tekrar, öyle bak. Bu kulak çınlaması da bana çok büyük hediye getirecek, onu da biliyorum. Çünkü benim bu anlattığım, peşine düştüğüm bütün bu hastalıklar ya da oradan gelen hani konuların hemen hemen hepsi benim kendi bedenimde yaşadığım arazları nasıl yok edeceğim diye çıktığım yolculuk. Kendi problemimi çözme yolculuğu. Bir gün kulak çınlamasını da inşallah anlatıyor olacağım. Çok yakın yani. Yakında öyle hissediyorum. <laughs>
<laughs> Peki takıntılarımızı nasıl çözümleyelim? Mesela takıntılı olan çok arkadaşım var benim.
Bana Tamam, söylüyorum. Şimdi takıntılı olan kişilerde genellikle sol bacak uzun olur. Bedenin sol tarafında dengesizlik vardır ve dişil enerjisi eksiktir. Nasıl?
Hmm.
Muhteşem. Benim egzersizleri yapıyorlar inşallah. O sentezlediğim çok güzel 10 dakikalık YouTube'a koydum. Instagram'da da var. İşte ne bileyim ben. Web sayfamda da var galiba. Her tarafta var. Kitaplarda da var. O egzersizlerin tamamını yapıyorlar ama özellikle kasık masajını aktif yapıyorlar. Pelvik taban egzersizi dediğim o vajinanın sıkılması yerine aktif yapıyorlar. Ben hep sanki kadınlarla çalışıyormuş gibi hep vajina diyorum. Hep yani erkeklerde penis bölgesini yapacak sonuçta fark etmiyor yani pelvik taban bölgesi. Ama esas takıntının yeri şu. Şu omuzlarım var ya, omuzlarını kaldırıp indiriyorsun.
Evet.
Kaldırıp indirirken ağzından bana ne, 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 bana ne. Orada da sana ne, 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 sana ne yapıyorsun. Çünkü bu hatlar ilginç hatlar. Bütün meridyenlerin toplandığı bölgeler ve eğer senin omuzların buralar serbest değilse, kasık serbest değilse omuzlar da serbest değildir zaten. Kasıkla omuz birlikte çalışır. Omuzların öndedir. Omuzları önde olan kişi zaten çok takıntılı ve çok düşünen modeldir. Bak sol tarafta zaten problem var dedim. Omuzu söyledim. Kafası da öne bakar. Kafatası karşıda. Kafatası karşı.